Süpürgenin motoru yandığı zaman ne yapmalıyız? Tabii ki öncelikle kesinlikle yetkili servise veya teknik bilgisi olan birinden yardım alabiliriz. Ama illa da kendimiz yapmak istiyorsak bağlantı vidalarımızı açıp motorun bulunduğu üniteye giriyoruz. Motorumuz burada herhangi bir şekilde bağlı değil. Birçok makinede bu şekilde ve boştadır. Sadece yukarıya çekerek motorumuzu dışarıya alıyoruz. Kablolarımız zarar görmemesin diye enerji soketlerinden çıkartıyoruz. Ki soketler kilitlidir. İç taraflarını bastırıp rahat bir şekilde bunu çıkartabiliriz. Motorumuzu dışarı çıkarttık. Motorumuzun bir ön tarafında süngerimiz, ortada yine bir muhafazamız ki bir de arkada yine plastik bir takozumuz mevcut. Bunları bir şekilde temizliğini sağlayıp motorumuzun bağlantısını gerçekleştireceğiz. Buradaki süngerimizde zaten kömür yataklarının çıkışlarını görüyorsunuzdur. Bu şekilde bağlıyoruz. Ön taraftaki yastık olan süngerimiz. Bunu düzgün bir şekilde oturtuyoruz. Bu şekilde yaparsak takarken biraz daha kolaylık yaşarız. Ve arka takozumuzu koyacağız. Ama bundan önce enerji kablolarımızı takmamız gerekiyor. Bunun için de kısa olan kabloyu sol tarafa, sesi duydunuz, tık diye bir ses geldi. Bu kilidin sesidir. Yine burada da ses geldi ve kilidin sesi yine. Kabloların gövdeye gelmemesine dikkat edelim. Ve lastik takozumuzu takıyoruz. Bu sıkı olduğu için birazcık arka tarafı kastırarak içeri almanız gerekebilir.
Ve motorumuz gördüğünüz üzere sıkı bir şekilde oturdu. Kablolarımızı tekrardan bir daha kontrol ediyoruz. Söylediğim gibi motor gövdesine değmesin, ısınmayla herhangi bir sorun problem yaşamamak için. Bunu yaptıktan sonra üst kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Çok aşırı zorlamadan tık sesini duyabilmemiz gerekli. Bağlantı vidalarını bağlamadan işlemimiz doğru mu değil mi? Kablomuzu bağladık. Enerji verip bir testini yapabiliriz. Motorumuzu böylelikle değiştirmiş oluyoruz.